Arkadaşlar merhaba. Elimde şöyle pilli bir e, led lamba var. E, bunların pili çabuk bitiyor. Hatta birçoğunun boş çıkıyor. Şimdi mandalını çıkardım. Yani zayıf bir şekilde yanıyor. Bu piller çabuk boşalıyor. Ben bunu şu şekilde, elimde Type-C bir soket var. Ben bu soketi şurayı oyup buraya entegre edeceğim. Şimdi bunun için e, hemen bunu söküyorum. Şimdi arkadaşlar e, şu kablom eksi, şu kablom artı. Ben bu kabloların karışmaması için önce bir tanesine işaret koyacağım. Şöyle kablomun bir tanesini boyuyorum. Artı olan kablomu. Daha sonra karıştırmamak adına. Şuradaki şeyi de kullanacağım ben. Ee, açma kapama düğmesini. Hemen bunların lehimini söküyorum. Şimdi şu hazneyi e, havya yardımıyla keseceğim. Bana e, alan açılması lazım. Evet, haznemi kestim. Şimdi yine bu Type-C soketimi şuraya girecek şekilde burayı oyacağım. Type-C soketim bu şekilde girecek buraya. <clears throat> Buradan bağlantılarını yapacağım. Şöyle bir kablo yardımı aracılığıyla şu artı kısmını, burada artı ve eksi olarak başlarda lehim yerim var. Artıyı soketimin orta kısmına lehimleyeceğim. Sonra sondaki kısmı da boyadığım artı kısmına lehimleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar şu e, kablonun ucuna bir parça ekleme yapacağım. Kullanacağımız yerde o şekilde bir mesafe gerekiyor. Şöyle eksi tarafına kablomu lehimliyorum. Şu oyduğum yere soketimi geçiriyorum. Şu şekilde. Daha sonra ben bunu silikon yardımıyla sabitleyeceğim buraya. Şimdi artı kablomu butona lehimleyeceğim. Şu an bağlantım şu şekilde. Type-C soketimin artı kablosunu ortaya lehimledim. Şimdi yan taraftan da tekrar kablo çıkaracağım. Şimdi arkadaşlar bu artı kablom karışmasın diye yine ucuna bir işaret koyacağım. Çünkü bu kabloların ikisinin de rengi aynı. Şöyle ucuna bir işaret koydum. Şimdi diğer tarafını sokete lehimleyeceğim. Şu an bağlantım şu şekilde olmuş oldu. Şimdi hemen silikon tabancasıyla şunu bir sabitleyeceğim buraya. Bu şekilde silikonla soketi sabitledim. Hafiften de yanlarına silikon basacağım. Boşlukları kapatmak adına. Şimdi arkadaşlar kablomu şöyle yan taraflardan çıkarıyorum. Şu şekilde. Ve kapağımı kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar kutu hazır. Şu şekilde. Şimdi ledlerime bağlantılarını yapacağım. Makaron kullanacağım bağlantı yerlerini yalıtmak için. Evet, bağlantım tamam. Şimdi şu şekilde makaronlarımı geçirdim. Isı tabancasıyla makaronları daraltıyorum.
Şimdi de üstünün kılıfını geçiriyorum. Arkadaşlar bu şekilde bağlantılarım tamam. Şimdi bir deneme yapalım. Şöyle Type-C kablomuzla deneme yapıyoruz. Fişimi taktım. Ledim burada. Butonumu açıyorum. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi pil olayından bu şekilde kurtulmuş oluyoruz. Yani siz de bu şekilde hem e, evinizdeki cep telefonu adaptörüyle kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Type-C girişli. Yine on off anahtarım çalışıyor. Bu şekilde pil derdinden kurtulup istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.